Evet efendim, günaydınlar. Saatlerimiz altı buçuk ve yönetmenimizin en nefret ettiği içerik biçimiyle karşınızdayız. Nedir? Vlog. Vloglara geri dönmedik çünkü yönetmenimiz hiç yapmak istemiyor. Çok edit işi çıkıyor diyor. Ama bu haftayı bir çekmek istedim. Ee, en azından bayağı bir kişi vlog çekelim, vlog çekin demişti. İşte size bir vlog, tam bir YouTuber'a dönüşüyoruz her geçen gün.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aynı anda yaptığımız zaman adam o şeye göre yapmış.
Buyurun hocam. İşte geldi. Ancak yetmedi. Aynı zamanda üç S S beş S S.
Yani işte gördüğünüz hiçbir şey gerçek değil. Yani bu nedir ya? Sürekli arabada, arabada, başka arabada, arabada, arabada. Her şey arabada.
Şimdi mesela yine çıldırtacak bir şey yaşadım. Gerçekten bak bıktım ya. <laughs> Yemin ediyorum bıktım. Artık do- öyle bir dolmuşum ki.
Ne dedik? Saatimiz altı buçuk ve eski yöntemimize hala devam ediyoruz. Saat altı buçukta kalkıyorum ve bir saat kadar maillere cevaplıyorum. Bugün de bunu yapacağız. İlk önce bir saat maillere cevaplayacağız. Sonra okula gideceğim. Okulda bizim bir e, üniversitenin dergisi var. O derginin basılması gerekiyor ve işler çok sıkıştı. Onları halledeceğim. Ondan sonra yolumuz Ankara'ya düşüyor. Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde bir söyleşimiz var. O söyleşiyi gerçekleştireceğiz. Sonra akşam saat sekizde de çok önemli bir toplantı var. Açıkçası benim için çok heyecanlı olduğum bir şey bu. Eğer olursa iyice havaya girerim. Bak gerçekten profesör olmadan iyice havaya girdiğimi görürsünüz o konuşmada gerçekleşirse diyerek günü başlatıyorum efendim. Hayırlı uğurlu olsun vlogumuz. Yönetmenimize de geçmiş olsun. Saygılar.
Şimdi lab'a geldim ve lab'da yine bir sürprizle karşılaştım. Nedir o sürpriz? Dedim ki ben hani Ankara'ya gideceğiz ya bugün. Ankara'ya gideceğimi bildiğim burada programımız var. Bu arada lab'da artık on sekiz kişi olduk ve yeni lab'dayız. Buraya da ayrı bir vlog çekeriz. Yeni izlenmez. Şimdi bak hocam, bugün gelmesi gerekenler Gülay, Merve, Esin, Hazal, Canberk, Ahmet. Hiç kimse yok. Peki kim var? Yönetmenimiz var. Yusuf Sansürcek. O da niye burada peki? O da malzemeleri almak için gelmiş. Evet hocam. <laughs> Normalde gelmiyor o da. <laughs> Evet, Hazal hocamıza gelmedi iftira atıyorduk ama çok önemli bir gelişme var.
Parmağım çatladı.
Hocamız parmağını istenmeyen şeyi yaşayarak, yani ayağını sehpaya vurarak çatlatmış. Evet. Tebrikler hocam. Evet hocam, okuldaki işleri halletmem bayağı uzun sürdü beklediğimden. Ee, çünkü bu derginin işleri gerçekten çok çetrefilli. Ya, ya nefret ediyorum ya gerçekten bu dergi işleri <laughs> en nefret ettiğim, yıllardır kurtulmak isteyip de kurtulamadığım bir iş. Ee, inşallah bitecek. Ya şimdi ne derseniz bu dergi işi biliyorsunuz, e, her üniversitenin dergileri oluyor. Ben de şimdi Sosyal Bilimler Dergisi var bizim üniversite. Oradan sorumluyum. Neyse. <laughs> Gereksiz uzatmaya gerek yok şikayet.
Evet, şimdi geldik konferansa. Güya kulisteyim. Kulis dediler, beni kandırıyorlar. Kulis değil burası. Toplantı salonu. Ama daha ilginç hocam. Bak kulisteki şeyler. İkramlar kulisteki yok. Her şey var. Ve çiğ köfte. Ya hocam bak şu ortam şöyle kokteyl. Şu giriyor. <laughs> Avantgard oluyor hocam. Gerçekten tek başına bitirdi ya. Ya ben, ben şu kuliste kulis tadını yayına yaşayamadım. <laughs> Evet efendim, sunuma hazırız.
Büyük birisi ya. Umut, üzülme gel kardeşim, hadi yürü hayatı devam et diyecek bir olanağın varsa abi düş yere yat, süper bir şey bence. Çalışmak çok keyifli.
Evet, günaydın. Saatlerimiz tam olarak dört sıfır iki. Ee, şimdi Eskişehir'e geri döneceğim. Ankara'dan yola çıkacağım. Oo, ne soğuk ya. Şey, dün çok güzeldi bu arada. Dünden sonra çekemedim. Ee, yani bitti konuşma, sonra işte diğer oradaki arkadaşlarımızla konuştuk falan fişman. Yani bir çekim yapmayı unuttum. Bakalım görüntüleri istedim. Eğer görüntüler varsa şimdi vlogun arasına koyarız oradakileri de. Ama gerçekten çok keyifliydi. Uzun süredir yüz yüze bir etkinliğe katılmamıştım. Organizasyon falan da çok güzeldi hakikaten. Ee, yani bayağı güzeldi. Çiğ köfte de vardı ya gösterdiğim gibi ama yiyemedik. En son bitti. Bir de hava yaptım herkese. Hadi gelin çiğ köfte yiyelim, şimdi çiğ köfte var. Kuliste falan bir gittik, çiğ köfte yok. Ya onu yediler arada ya da böyle deyince kaldılar mı ne yaptılar? Çiğ köfte yiyemedik efendim sonuç itibariyle.
Ankara'dan geliş yolunda çok güzel bir manzarayla aslında giriş yapıyorsunuz. Ama anladığım kadarıyla telefonda karanlık. Hatta bu beni mi çekiyor? Aa, bana dönük, dur. <laughs> Dur kamerayı çevireceğim ya. ya Allah. Aa tamam. <laughs> Abi böyle bir mallık yok ya. <laughs> Gerçekten böyle bir mallık yok. Ulan far yanıyor. Nasıl önünü düzgün çekmesin? Aa vallahi ya. Neyse buraya koymuyorum sen yönetmenim. <laughs>
Şimdi okula geldim. Bizim bir tane dergi. Nedir dergi işi? Akademik dergi çıkartıyor üniversiteler. Ve burada sekreterya falan fişman oluyorsunuz eskiden. Şimdi editör yardımcısı oluyorsunuz. Ve ya böyle bir, böyle bir amele iş yok ya. İğrenç bir iş. Bir kere zaten insan, yazarlar, birçoğu, hepsi için söylemiyorum ama birçoğu inanılmaz zorluyor. Şimdi mesela yine çıldırtacak bir şey yaşadım. Gerçekten bak bıktım ya. <laughs> Yemin ediyorum bıktım. Artık do- öyle bir dolmuşum ki. Aa bak. Ağustos ayında makalesini göndermiş bir yazar. Ağustos'un sonunda ve Aralık sayısında basılmasını bekliyor. Ve biz bu makale üç ay içerisinde, ki normalde ortalama bir Ulakbim dergide makale kabul süreci bir yıl sürer. Benim iki yıldır bekleyen makalem var Türkiye'deki bazı dergilerde. Şimdi hocam Ağustos ayının yirmi birinde göndermiş ve şimdi bize hesap soruyor. Diyor ki ben Ağustos'ta gönderdim, bana Aralık'ta niye basmıyorsunuz? Kabulü ne zaman biliyor musunuz? Aralık'ın on ikisinde kabul vermişiz. Yani yaklaşık dört ayda tüm süreci bitirmişiz ve bizi azarlıyor. Nasıl benimkini Aralık'ta kabul etmiyorsunuz ya? Çıldırtır adamı ya. Çıldırtır yani. Bir yandan bunlar var. Bir yandan o yirmi altı tane makalemiz var bu sayıda basacak. yirmi beş mi yirmi dört mü? Hani onların düzeltmesiydi, o suydu, bu suydu. Ya, ya gerçekten yaparken iğreniyorum ya.
Perşembe, Cuma. Tamam hocam. Ben Canberk hocamızla da bir konuşayım. Hani o günleri ayarlayabilecek şekilde sana arayalım. Sen de uygun olduğunda öyle bir çekim yapalım, olur mu?
Ben dedim ki hocam ben İstanbul'a arabayla gideyim dedim. Arabayı verin dedim. Nasıl olsa kanala çekiyoruz yani. Yok dedi.
Yok.
Hibrit arabamı vermem sana dedi.
<laughs>
Hocam ya Kaan Hoca'nın yanına gittim. Sizin o içtiğiniz karton bardaktan bir çay bir su bile ikram etmedi ya.
<laughs> Öyle mi ya?
Hocam o aslında içten içe Behçet Hoca'yı sevmediğinizde belli ya.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya çok sevilecek bir adam değil bir kere. Niye? Yani bir kere çok konuşuyor. O kadar çok konuşuyor ki yani böyle bır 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 kafamın etini yedi yani. Buraya geldi. İnan yalvardı. Hocam dedi, Allah aşkına dedi, sizinle dedi bir görüşelim. Hocam dedim Allah aşkına dedim, benim çok işim var. Ben sizin gibi sosyal bilimci değilim. Hocam Allah aşkına. Hocam ne isterseniz yapın. Para bile teklif etti.
Hadi ya.
Allah belamı versin. Lan baktım şöyle Kolombiya üzerinde yazıyor burada. Her şey markalı.
Ya zaten ben hiç sevmem Kaan'ı. Onu söyleyeyim. Bana bir şey yapıyor. Çekim yapalım diye yalvarıp duruyor. Geçen Malatya kırk dört T V'ye çıkmış. En iyi oraya çıktı. Annesi falan izlemiş anca diye. Hocam senin kanalına çıkayım, hocam senin kanalına çıkayım.
Hocam para veriyormuş.
Ya teklif etti de kabul etmedim. Sonra ama bak fakir ayakları falan yapıyor. Ben de gittim, tek bir şey ısmarlamadı. İşte geçen aradım, ne yapıyorsun dedi. Yatta.
Amerika'ya da gidip gelebiliyor.
Gidip gelebiliyor tabii.
Ulan var ya, ondan sonra fakir edebiyatı. O yüzden bu adam sevilir mi şimdi yani? Yani evlat olsa sevilmez, öyle söyleyeyim sana.
Haklısın. Hocam ben yine çok şey yapmayayım da. Yeterliliğim var. Bir yeterlilik bitsin.
Doğru söylüyorsun.
Tezi vereyim.
Sen yeterliyi bitir de ondan sonra işte zaten seni ben ekibime almayı düşünüyorum. Şimdi akademik, öz akademik link kuracağım ben.
Yata biniyor abi bu adam bu arada. Para mara falan muhabbetleri mi? Yata binen adam yat. Ya arkadaşın yatı. Kesin bunun arkadaşın yatı. Bunda bencillik cimrilik olduğu için. El alemin yatlarında bine bine sefa yapıyor hocam.
Tekrar ayarları yaptık. Hocam siz çektiğiniz için ben yapamayacağım galiba.
<laughs> Zaten yapamamışsınız hocam. <laughs> Bilmiyorum farkında, ben çekmeden de yapamamışsınız. Evet, labımız çok küçük olduğu için toplantı için ayrı bir odaya geliyoruz artık. Çünkü sığamıyoruz gerçekten laboratuvara. Küçük iki odamız var. Bir de sayıyı bu sefer orayı çok iyi düşünemeden arttırdık on sekiz kişi olunca. Başka bir katta Allah'tan bu binada güzel bir toplantı odamız var. Toplantıları burada yapıyoruz. Saat üç. E, toplantı bitti. Şimdi dörtte tik şey var, toplantısı var. Şimdi bir saatlik arada bir şey var. Onda bir öğrencimin tezini okumam gerekiyordu. Ama daha popülist bir şey yapmaya çalışacağım. Şimdi bir hocamızı bu dolar konularını konuşmak için ikna edebilirsem hemen şu arada hızlıca onun çekimini yapacağız. Ki tahminim ikna <laughs> edemeyeceğim. Ama e, ikna edebilirsem onun çekimini yapacağız dörde kadar. İkna edemezsem de oturup bizim bir öğrencimiz vardı, onun tezini okurum. Akşam en azından dizi seyretmek için bir vaktim kalmış olur. Evet, saatimiz sekiz oldu. Bundan bir önceki sahnede tahminim e, bir çekim için, bir iktisatla ilgili, ekonomiyle ilgili, doların durumuyla ilgili bir çekim için hocayı ikna etmeye gittik ve ikna edemedik. E, sonrasında tike girdim. Tike girdikten sonra bir yürüyüş yaptım. Bugün yürüyüş yapamamıştık. Ee, sonra eve geldim. Yüksek lisans tezi vardı, bir öğrencimiz yüksek lisans tez jürisine girecek. Onun tezini okudum. Saati sekiz yaptım ve artık gidip dizimi izleyebilirim. Dizimi izlemeyi hak ettiğimi düşünüyorum.
Annemin bir lafıyla evin bütün odalarının anahtarlarını yaptırdım. Ama onları iade ettim biliyorsunuz. Sus!
Kimin emriyle olursa olsun odama girmeyeceksin.
Bu Bihter'i çok ayıp ediyorlar ya. Vallahi çok ayıp.
Her konuşulanı anneme yetiştirmeyeceksin. Hadi git şimdi seni tehdit ettiğimi de söyle.
Yetiştirmeyin annesine. Evet söyle. Evet efendim, günaydınlar. Saatlerimiz yedi buçuk. Bir saat mailleri cevapladım. Bugün büyük bir gün. Nereye gidiyoruz? Okula ve... Aa, ışık gitti. Açıl kardeşim. Ha, açtık. <laughs> Evet, e, okula gidiyoruz. Bugün büyük gün neden? Çünkü iki doktor öğrencimin, Canberk hocamızın ve Ayhan hocamızın yeterlilikleri var. Bakalım sonuçlar nasıl çıkacak? Çok heyecanlı. Buyurun hocam. İşte geldi. Adamın dibi, adamın dibi iki. Oo, herkes buradaymış bir şey. <laughs> Kızım siz niye geldiniz? <laughs> Size anı olarak çekim yapıyorum. Takım elbiseli. Kardeşim. <laughs> Öyle göndereyim size. Sonra kalıp gelin ama.
No.
<laughs>
Normalde koşmamız gerekti. Topallayıp topallayıp.
Hadi başarılar hocam. Tekrardan tebrikler hocam. Artık yeterli bir insansınız. Size teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim hocam ama aylık bir maaşım olsa bundan çok daha fazla mutlu olurdum. Şu an hiç mutlu değilim.
Buraları keseceğim. <laughs> Şu an hiç maaşın da kalmadı. Bursun da bitti hocam.
Yok, bursum da bitti.
Evet, saatlerimiz dokuz buçuk oldu. Ve artık eve geldik. E, yeterlikten sonra genelde hani şehir dışından gelen hocalarımız vardı. Yine şehir dışından gelen, yeterliğe giren Ayhan hocamızın arkadaşları vardı. Onlarla birazcık oturduk. Şimdi eve geldim. Bu bugün şey de yapacaktık ya. E, yılbaşı çekimi de yaparım diye düşünüyordum. Yılbaşı çekimi için kanala bir videomuz var kısa. E, onun bazı yerlerin çekimini yapılması gerekiyordu. O kaldı. Yarın sabah artık. Neyse işte günü bitirdik ya şimdi. Otur dizi izlerim. <laughs> Evet, cumartesi sabahımız başladı efendim. Şimdi yola çıkıyorum. Yönetmenimizi alacağım, Canberk hocamızı alacağım. Yılbaşı muhabbetinin çekimini yapacağız. Saat bire kadar bitirmemiz gerekiyor. Çünkü birden sonra veri toplanacak diye söyledim galiba bunları ama bir daha söyleyeyim. Zaten yönetmenimiz keser. O zaman yola çıkalım ve hocalarımızı da cumartesi günü asgari ücretin altında bir ücretle çalıştırmaya devam edelim. Ekibi aldık. Solda henüz yeterli olmayan yönetmenimiz ve sağda yeterli Canberk. Hayat bana vay ki vay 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 ki vay ki.
Hocam hocam hocam.
Cumartesi çekimlerimizi yaptık ve artık evlere gidiyoruz. Ama orada çalışacaklar.
Gidelim aşı olalım önce ya. Üçüncü dozumuzu alalım.
Sen bugün mü olacaksın?
Bugün olacağım.
Mükemmel bir pazar sabahına günaydınlar. Şimdi zaten uyanışımız çok iyi oldu. Bizim laboratuvar bugün pazar kapatmışlar. Bütün kilitleri, güvenlik gitmiş. <laughs> O yüzden giremediler. Veri toplanacaktı bugün. Onun telefonuyla uyandım. Birazcık geç uyanacaktım. Yine erken uyanmış oldum. Şimdi ne işimiz var? Bugün Psychology, neydi bu derginin adı ya? The Psychology'ydi galiba. <laughs> O dergiye hakemlik işim var. Ee, onu geciktirmiştim bayağı. Yine bizim bir tane dergimiz var. Ee, görevli oldum. O derginin internete yüklenmesi gerekiyor. Bu yarım saatte falan bitecek bir iş değil. Diğer hakemlik işi uzun sürer büyük ihtimalle. Ee, bizim laboratuvar şimdi çok kalabalık olduğu için tüm işleri Trello denilen bir uygulamadan yapıyoruz. Bugün bir de onu düzenleyeceğim. Bayağıdır bakamadım hakikaten koşturmaktan. Ama orayı organize etmeyince işler hemen bir anda böyle hop salınıyor. Ee, onunla bir ilgileneceğim. Bir de ne var? Akşam da bir tane hafta içi için YouTube videosu çekimi yapacağım. Laboratuvara gidip. Nasıl bugünkü işler bunlar. Mükemmel bir pazar işte ya.
Evet. Gördüğünüz gibi hocamız bir atıf bulamıyordu. İnternette arama yaptı bir dakika. Ve gene hangi kanal? AkademikLink.
Akademiklink atıf bulamayanların, doktor öğrencilerinin de bıyıklı akademiklink de bu eski versiyon.
Evet.
Yanında. Akademiklink kullanan, akademiklink kullanmayan. <laughs> Hocam yeni yıl ağacı gibi giyinmişsiniz.
Ya hocam lütfen ya.
Seyircilerimize bir iki bir şey söyleyeyim. Vlog öncesi. Hocam artık yılda bir vlog sadece.
Öyle mi hocam?
Hı hı. Evet, burada da Kaan hocamız var. Onun görevi de ekran burada tam ekran oldu mu olmadı mı onu kontrol ediyor kendisi.
Aa. O.
Ulan bir saat bizi bunu. Ya on saattir arkadaş. Bunun için mi beklettin bizi? Av ya.
Hayır hocam, bunu normalde böyle bir iki üç diye saymıyor.
Işığı kapat.
Senkronize yaptırıyor. Yani yapıyor biliyorum.
Yaptır.
Şimdi hiç yoga moga yapmadık ya, yapılmıyor da.
Ya.
<laughs>
Ya ben bir şey bu. Yoga yerine kır pidecisine gidiyor yemin ediyorum.
Ya hocam
<laughs> Kır pidecisine takılıyor geliyor.
Yani şimdi burada bu kadar video var, tamam mı? Hepsine şöyle bir hızlıca baktık Hazal'la.
merhaba.
Bu kadar şey arasında gerçekten düzgün hiçbir şey olmaması.
Yani biz çeksek bunu bizi laptan atarsın hocam.
Sürekli arabada, arabada, başka arabada, arabada, arabada. Her şey arabada. Her şey hep ben, hep ben, hep ben.
Hep ben, hep ben, hep ben, hep ben.
Diyor ki bir de akademik linkin şeyi.
<laughs> Çalışıyorum, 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 çalışıyorum. Neredesiniz hocam? Takvimimizi getirir misin? Kimler bugün buradaymış bir görelim. Madem öyle.
Bak şimdi geldi. Bugün ne günlerden?
Pazartesi hocam.
Pazartesi. Bugün kimler geliyormuş Gülay?
Hazal, Gülay, Merve, Berkay, Bilge, Bertan.
Ama fark ettiyseniz saat on üçten sonra.
Ahmet, Uğur.
Evet.
Ben neredeyim bu listede? Yokum. Ama şu an neredeyim? Laboratuvardayım.
Çünkü sen harikasın.
İşte bu. Yani işte gördüğünüz hiçbir şey gerçek değil. on sekiz kişiymiş, laboratuvar çok kalabalıkmış. Hani nerede bu insanlar?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Aç, açıkça söyle.
Ayrıca videoda sürekli Behçet Hoca'yı izlediniz. Arada bir iki üç kişi çıktı böyle farklı olarak.
Aynen.
Ben mesela bu süreçte yaklaşık seksen kişiden E E G verisi topladım. Evet, sosyal medyamızın içerik üreticisi Gülay'dayız şu an.
Merhaba.
Gülay yeni bir şeyle mi ilgileniyor? Hayır, finallerine çalışıyormuş.
Hayır. <laughs> Evet.
Peki Gülay, iki aylık süreçte neler yaptın?
Evet.
Teşekkür ederiz Gülay. Peki bu süreçte Hazal neler yaptı? Evet Hazal, neler yaptın?
Hoca kesin burayı kesecek zaten. <laughs> Ondan sonra bir sempozyum var, onu hazırladım. İki tane ulak bilim yayını hazırladım. O süreçte
Hocam konuştukları yerleri kes ya ya da hızlandır buraları.
Nasıl hocam ya?
Niye hocam ya?
Aa, aa,
Abi wow, güzel değil sizin muhabbetler ya. Tamam kes kes.